Ben bin dokuz yüz yetmiş dört Konya doğumluyum. Ee, evliyim. Dört tane çocuk babasıyım. Ticarete ve iş hayatına çok eskilerde babam, dedem esnaf olduğu için orada başladık. Ee, daha sonra e, lise yıllarında babam mobilyacıydı ve Mobilyacılar Odası Başkanıydı. Onun atölyesinde yaz tatillerinde, cumartesi, pazar o atölyede çalışarak ticareti onlardan öğrendik. Yani babalarımızdan öğrendik. Sonra bin dokuz yüz doksan yılında on altı yaşındayken Veteriner Fakültesini, Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesini kazandım. Daha sonra doksan beş yılında Veteriner Fakültesini bitirdim ve hemen askere gittim. Tabii öğrencilik zamanında da çalıştım. Rahmetli babam esnaf olduğu için hep usta çırak ilişkisiyle yetiştirmenin, yetişmenin doğru olduğunu düşündüğü için ben fakülte birinci sınıftayken beni bir veteriner hekim abimizin yanına götürdü. Ben yine fakültede hem okuyordum hem de yaz tatillerinde ve cumartesi pazarlarda klinikte çalışıyordum. Yani fakültedeki arkadaşlar daha enjeksiyon yapmadan, enjeksiyon yapmayı bilmezken ben fakülte üçüncü sınıfta tek başıma doğuma gidiyordum. Dolayısıyla orada ciddi bir tecrübe kazandım. Daha sonra askere gidip geldim. Tabii hayalimde hep klinik açmak ve özel çalışmak vardı. Ee, Konya'ya baktığımız zaman, Konya'da klinik açtığımız zaman bir üç dört yıla ihtiyacınız var. Ancak günde üç hasta, dört hastaya gitmek için üç dört yıla ihtiyacınız var. Ama e, aslen Çumra Ali Bey'liyiz. O zaman kasabamızda bir veteriner hekim yoktu. Oraya klinik açmanın daha kolay olacağını ve işlerin daha kolay olacağını düşünüp askerden hemen geldikten sonra Çumra Ali Bey'ine bir klinik açtım. Kliniğim iki metreye dört metrekare bir klinikti.
Ee, orada çalışmaya başladım ve tabii bizim köylülerimizden ciddi desteği oldu bana. Ve ilk çalışma hayatına orada başladım. İnanın her gün hesap yapardım. Çünkü Alibey'i buraya elli kilometre, elli kilometre gidip gelmekte eğer o gün benzin parasını kazanmadıysam otobüsle gidip gelirdim. Belki bir, bir gün öncesinde üç benzin parası kazandınız ama o gün haneye eksi yazdırmama adına otobüsle gidip gelirdim. Sonra e, Alibey'in şöyle enteresan bir şey oldu. Bir gün e, kooperatifin süt toplayacaklar, yem verecekler. Yani insanların sütünü alacaklar ve yem verecekler. Orada e, Allah selamet versin, bizlerde çok emeği var. Çumpaş Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Sayıcı o toplantıya geldi. Tabii toplantıda çiftçiler konuşuyorlar. Biz de konuşuyoruz. Bana kızdı, senin dedi kaç ineğin var dedi. Dedim benim ineğim yok. O zaman ne konuşuyorsun sen? Dedi. Ben dedim bu kooperatifin veteriner hekimiyim. Aynı zamanda bu köyün de veteriner hekimiyim. Sonra bana bir iş teklifinde bulundu. Dedi ki ben e, Çumpaş Yem Fabrikası'nda veteriner hekime ihtiyacım var. Sen gel çalış. Tabii ben bir yem fabrikasında çalışmak hayalimde hiç yok. Hep özel iş yapmak var. İki hafta falan gitmedim. Sonra üçüncü hafta bana telefon açtı ve kızdı bana. Çabuk gel diye. Akşam yemeğe bekliyorum seni dedi. E, tabii Çumpaş Yem Fabrikası'na gittim. Dedi ki benim Konya'da yem verdiğim kümeslerin kontrolünü yapacaksın. Ben hem Kanatlı'da hem de Büyükbaş'ta yetişmiş bir hekimdim. Sonra bu teklifi değerlendirdik ve Çözüm Veterinerlik adında Konya'ya bir klinik daha açtık. Burada Kanatlı çalışıyorum. Kasabada, Alibeyü kasabasında da Büyükbaş olarak çalışıyorum. Konya'da ilk Kadınlar Pazarı'nın ikinci katında bir klinik açtım. Neden? Çünkü kirası ucuzdu. Daha yüksek bir kirayı karşılayamayacağımız için oraya açtık. Ee, derken Konya'daki işler gelişmeye başladı. Tabii e, belli bir aşamaya ulaştıktan sonra Alibey'ini kapatmak zorunda kaldım. Çünkü yetişemiyordum artık. Derken biz Konya'da kanatlı sektöründe çalışmaya başladık. Ta ki iki bin dört yılına kadar bu şekilde çalıştık. iki bin dört yılında e, dünyada kuş gribi gündeme gelmeye başladı. Kuş gribi gündeme gelince e, ya işte biz de bilmiyoruz kuş gribinde neler olacak. Yani geldi, bütün hayvanlar ölecek. E biz kime e, yem katkı maddesi satacağız, kime aşı yapacağız? E, biz dedik bir tane bize en yakın olan tarım firması kuralım.
Öyle bir tarım firması kurduk. Ama o tarım firmasında istediğimizi bulamadık. O tarım firmasında da e, ortaklarım Hasan Hüseyin Bey ve Mehmet Bey ile beraber yaptık biz bu işi. iki bin dörde gelmeden önce iki bin bir yılında biliyorsunuz bir devalüasyon oldu. O devalüasyonda e, ciddi kur farkları çıktı bana ve bunları ödemekte zorlandım. Ama o dönemde de hayatımızın dönüm noktalarından bir tanesi de o dönemde bir kafesçi abimiz vardı. O Azerbaycan'a kafes kuruyordu. O dedi ki ya beraber gidelim bir bakalım piyasaya. Ben e, onlara şey yarka satacaktı. O yarka dediğimiz şey yumurtaya yeni girecek hayvan. O kafesçi abimiz e, Azerbaycan'a yarka sattı. Biz o yarkaları Konya'da büyüttük. Yumurtaya girecek hayvanları ve Azerbaycan'a sevk ettik. Sonra Azerbaycan'daki müşterimiz bu hayvanlardan memnun olduğu için dedi ki ya sen bunların bakımını ve yem katkı maddelerini sen gönder dedi. Tabii ilk ihracatımızı o zaman yaptık oraya. Ve hiç unutmuyorum yüz on üç bin altı yüz seksen beş dolarlık mal sattım ve parasını peşin aldım. Dedim ya böyle bir şey var mıymış, yani böyle bir iş var mıymış dedik ve sonra Azerbaycan piyasasının yüzde yetmişine hakim olduk. Sonra e, iki bin on üç yılında bir Amerikan firmasının bayiliğini yapıyorduk o zamana kadar. O Amerikan firması bizi satın almak istedi. İki tane şirketimiz vardı. Biri Çözüm, biri Efor. Bu iki şirketi birleştirip Amerikan firmasına sattık. iki bin on üç yılında. Aynı zamanda şu anki şirketimiz olan Baf'ı da kurmuştuk. Onunla da çalışıyorduk. Sonra Amerikalılarla bir buçuk yıl kadar falan e, çalıştık beraber. Sonra şu anda Baf firmasında devam ediyoruz. E, yem katkı maddesi üretiyoruz. Bir de yemlik fosfat dediğimiz dikalsiyum fosfat ve monokalsiyum fosfat üretimi yapıyoruz. Aşağı yukarı e, fabrikada seksen, yirmi kişi de Konya'daki ofisimizde var. Toplam yüz kişilik bir kadroyla çalışıyoruz. E, şu anda e, doksanı geçkin ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunu on yıl gibi kısa bir zamanda yaptık ama üç ortak tabiri caizse e, uçaktan uçağa koştuk, ülkeden ülke, ülkeye gittik. E, yaklaşık aylık ayda yirmi gün seyahat ettik. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan uzak kaldık ama elhamdülillah on yıl sonra bir sistem oturdu ve şu anda firmamız dünyada marka olan bir firma oldu ve hemen hemen bütün kıtalara satış yapıyoruz.
Şimdi rızkın kefili Allah ama insanların da çalışması gerekiyor. Biz e, doğru, düzgün, dürüst çalıştık. E, insanlara kötü ürün satmadık. Yani mantalitemiz şu, kazan kazan. Yani biz müşterimize para kazandırdık. Sonra biz de hakkımız olan parayı aldık. iki bin bir devalüasyonu ihracat için bir dönüm noktası. iki bin on üç firmanın Amerikalılara satılması ve yeni bir fabrika kurmak. Ha, fabrika kurmamızın sebebi de şuydu. Ee, insanlara gidiyorsunuz, birilerinin bayiliğini yapıyorsunuz, Azerbaycan'a mal satıyorsunuz. Adam diyor ki ya ben niye sizden alayım bu malı direkt imalatçısı varken. Tabii o zaman biz hizmetle sattık bu malları ama sonra düşündük ki biz bunu üretici olursak daha çok ülkeye satabiliriz dedik ve üretim yatırımı yapmaya karar verdik. Tabii bu iş sabır işi. Yani sabırla çalışarak, yani defalarca fabrikada yapamadığımız ürünler oldu, yapamadığımız işler oldu ama hiçbir zaman bunları biz yapamıyoruz diye bırakmadık. Parasal boyutuna geldiği zaman da güzel işler çıkarttığınız zaman para zaten gelecek yani. İnsanlar birbirine söyleyecek, o ona söyleyecek falan derken bu iş kar topu gibi büyüyüp gidecek inşallah. Bir şey var, bir laf var, ben ona çok gıcık olurum. Ya senden önce biri bunu muhakkak düşünmüştür. Ya düşünmediyse abi? Yani ya düşünmediyse, hayallerin neyse bunun peşinde sabırla koşmak lazım ve dürüst doğru olmak lazım. Tabii biz yaptığımız ürünlerde hani bir sanayici gibi değiliz. Ben veteriner hekimim, Mehmet Bey veteriner hekim, Hasan Hüseyin Bey ortaklarım ziraat mühendisi. Biz otuz yıldır, yirmi beş yıldır bu sektörün içinde olan insanlar olduğumuz için neyi niye yaptığımızı, neden yaptığımızı, bunun sonucunda e, hayvanda neler görebileceğimizi bildiğimiz için bizim Ar-Ge ve e, diğer çalışmalar bizim için daha kolay. Eğer içinizde mesleki bir haz yoksa, bu işi ben güzel yaptım, e, insanlara faydalıyım düşüncesi yoksa zaten başarılı olamazsınız. Yani bir şeyi güzel yapma e, isteği sizde olacak. Yani mesela ben e, bahsettim size, babam mobilyacı dükkanında çalışıyordum diye. Ha, o zaman da mesela mobilya imalatı yaparken babam derdi ki oğlum sen kendin beğeniyorsan yaptığın mobilyayı herkes beğenir. Ama sen beğenmiyorsan e, kimse beğenmez. Biz de öyle. Yani kendi hayvanımıza yedirmeyeceğimiz bir ürünü müşterimize asla vermeyiz.
Şimdi çocuklar veteriner fakültesine gidiyor. Gidiyor, kayıt yaptırıyor. Ama bence önce kendilerine bir hedef koymaları lazım. Ben fakülteyi bitirdiğim zaman ne iş yapacağım? Klinisyen olabilirsin. Akademisyen olabilirsin. Et sektöründe çalışabilirsin. Süt sektöründe çalışabilirsin. Hangisi senin kabiliyetine ve yapına uygunsa, aynı benim öğrencilik zamanında yaptığım gibi kendini o sektörde yetiştireceksin. Yani Osmanlı'daki ahilik sistemi gibi her ne kadar fakülte olsa bile usta çırak ilişkisiyle yetişen insanlar çok daha başarılı oluyor. Çünkü fakültedeki hayatla dışarıdaki hayata bambaşka. Bundan sonraki hedefime baktığım zaman aslında bu birçok kez bunları gerçekleştirdik. Ee, yeni nesillere bildiklerimizi aktarmamız gerekiyor. Dolayısıyla insan yetiştirmemiz gerekiyor. Bizim sektörde en az biz dört beş tane bizden ayrılıp ahlaklı bir şekilde bu işi yapan insanlar var. E biz onların büyüdüğünü gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz. Asla bir kıskançlık ve e, çekememezlik olmuyor. Biz onlarla gurur duyuyoruz. E mesela ben Konya'da aşağı yukarı yirmi yirmi beş yıldır klinik yapıyordum. E, dört yıl önce falan kliniği bıraktım. Neden bıraktım kliniği? Devam edebilirdim aslında ama aşağıdan bir sürü genç geliyor. Bu çocuklar evine ekmek götürecekler. Bu çocuklar bu işi alıp daha ileriye götürecekler. Dolayısıyla bizim insan yetiştirmemiz gerekiyor. İnsana yatırım yapmamız gerekiyor ve onların büyümesinden mutluluk duymamız gerekiyor.
İsmim Mehmet Uran, veteriner hekimim. doksan sekiz yılında mezun oldum. Ee, Lokman Bey'le ilk tanışıklığımız doksan dokuz yılında. O zaman ben bir firmada çalışıyordum. Kendisi de bizim bayimizdi, bölge bayisi. Daha sonra e, belli bir süre çalıştıktan sonra tabii iç piyasa bizi tatmin etmemeye başladı. O zaman kendisi e, yurt dışına açılma niyeti vardı. İlk seyahatleri birlikte hadi beraber keşfedelim diye başladık. Bu süreç yaklaşık iki bin beş yılına kadar devam etti bu bayilik ilişkisi. iki bin beşten sonra acaba biz bu güçleri birleştirip nasıl bir yol alırız, daha e, iyi sinerjiyi nasıl yaratırız diye baktığımızda diğer üçüncü ortağımızla beraber üçlü bir birliktelik yaptık. Aynı zamanda bu işi yapan sektör paydaşlarımızın da bu tip böyle satın alma, birleşme, işbirlikteliği nasıl oluyor? Bunlarla ilgili bir, bir nevi referans gibi olduk, öncü gibi olduk. Dolayısıyla bizim arkamızdan da tabii bu süreci takip edenler geldi.
Birincisi disiplinlidir. Yani belli bir işi kafaya koyduğu zaman onun bir iş planını yapar. O iş planı doğrultusunda devam eder ve sonuca ulaştırmaya azmeder. Ar-Ge'yi çok sever. Yani sürekli kendisi yeni bir şeyler bulmaya çalışır. Tabii bizimle beraber istişare halinde ama mesela bir iş kurma adına bir fabrika kurma veya inşaat çok sever bunları. Bu konularda mesela biz birbirimizi tamamlayacağız. Ben mesela hiç sevmem onları ama o kendisi bu anlamda oldukça hem yetenekli hem de severek yapıyor. Bizim özelliklerimiz farklı farklı. Hani yeri gelmişken bahsedeyim. Yani yaklaşık on dokuz yıllık bir ortaklık geçmişimiz var. Toplam iş hayat geçmişimiz çok daha fazla. Üç zıt karakterin birlikte nasıl bir tamamlayıcı, bütünleyici olduğunu birçok etrafımızdaki iş arkadaşlarımızdan, paydaşlarımızdan duymuşuzdur. Bu bizim artımız bu tarafta. Bazen kendi kendimize de yani hep aynı yöne baksak belki bu kadar başarılı olamazdık. Farklı farklı yönlere baktığımızdan dolayı bir tamamlayıcı rol üstleniyoruz. Dolayısıyla işin Ar-Ge tarafı daha çok Lokman Bey'e düşüyor ve üretim tarafı.
İsmim Hasan Hüseyin Komsuoğlu, Ziraat Fakültesi Zootekni mezunuyum. iki bin yılından beri sektördeyim. iki bin beşte Lokman'la tanıştık. Tanışmamız belki de rakibinin elemanıydım. Ramazan Gürbüz veteriner hekimin yanındaydım. O da kendisi rakibimdi. Daha sonra iki bin beşte Mehmet Bey'in de etkisiyle beraber olduk. O günden bugüne bir beraberliğimiz devam etmekte. Güzel bir beraberliğimiz var. Memleketlerimiz farklı, her şeyimiz farklı ama birçok insan kardeş olarak da zaman zaman sormuştur. Huylarımız, yapılarımız da farklı. Lokman Bey daha sakin, istikrarlı ve standartlarda devam eden bir insandır. Ben aceleciyimdir. Bu da birbirimizi tamamlayan özelliklerdir. O şekilde bir beraberliğimiz devam etmekte. Genelde insanlarla yer değiştirip kendisini onun yerine koyduğu zaman çok hızlı yol alabilen bir kabiliyeti, özelliğe sahiptir. Ya bu da insana iyi anlamda yol almasını sağlayan bir özelliği. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ama bu ortaklık ortamında ve iş ortamında bunları e, tolere ettiğimiz zaman güzel sonuçlar çıkıyor. Biz de onları göstermiş bir ekibiz. Bugüne kadar da güzel yollar aldık. Beşeri anlamda da. Ticari anlamda zaten belirli bir yere gelmiş durumdayız. Ee, uzun süren bir, bir beraberliğimiz var. İnşallah daha da uzun yıllar gidecektir.
İşin sırrı doğru, dürüst ve çalışarak olur. Yapacağımız işlerde hiçbir zaman önce parayı düşünmedik. Bu işi daha nasıl iyi yapabiliriz? Müşterilerimize daha faydalı nasıl olabiliriz? Para zaten işi doğru yaptıktan sonra az önce de bahsettiğimiz gibi rızkın kefili Allah, bir şekilde bu kazanç bize gelecek. Ama önemli olan işi doğru yapmak, insanlara faydalı olmak ve bugünü dünden daha iyi yapabilmek. Bu düsturla hareket ettik ve elhamdülillah başarılı olduk.